Herkese merhabalar. Teknolog'da geleceği konuşmaya devam ediyoruz. Bu haftada tarımın geleceğini gündemimize alıyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığı tarlaları uydudan takip ederek verimliliği yükseltmeyi hedefliyor. Haberimizi hep birlikte izleyelim.
Türkiye, tarım sektöründe yapay zeka teknolojisini kullanarak planlı ve verimli üretim yapmayı hedefliyor. Tarımda Verimli Üretim Projesi kapsamında hazırlanan yazılım önümüzdeki dönemde pilot illerde devreye girecek. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yürüttüğü proje kapsamında ülkedeki bütün tarım arazileri uydularla karış karış incelenecek. Kimin ne ekeceği önceden belirlenecek, ekilmeyen arazi kalmayacak. Planlı tarımda hangi ürünün ne kadar ekileceği devlet tarafından belirlenecek, teşvikler planlanan ürüne verilecek. Böylece her üründe rekolte tahmini yapılabilecek. %10 sapmayla olacak tahminlerle çiftçi sezon sonu ürününü hangi fiyattan satacağını bilecek. Projenin hayata geçmesiyle tarımda verimin artmasının yanı sıra fiyat dengesizliğinin de önüne geçmek hedefleniyor.
Çiftçiliği daha verimli hale getirebilecek otonom traktörler yola çıkıyor. Haberimizi hep birlikte izleyelim.
Otonom traktörler yola çıkmak için gün sayıyor. İngiltere menşeli bir traktör firması sürücüye ihtiyaç duymayan traktörün prototip modelini tamamladı. Otonom sürüş yeteneğine sahip bu traktörler çiftçiye gerek duymadan klasik bir traktörün yapabileceği her türlü görevi üstlenecek. Otonom traktörler kırsal alanlardaki iş gücü kıtlığını giderecek ve çiftçiliği daha verimli hale getirecek. Otonom traktörlerin 2024 yılı ikinci çeyreğinde tarımda kullanılmaya başlanması bekleniyor.
Her gün, her saat, her dakika teknolojik gelişmelere şahit oluyoruz. Bu baş döndürücü gelişmeleri yakalamak için ekibimizin hazırladığı klibi hep birlikte izleyelim.
Otomatik dümenleme. Hızla artan nüfus, gıda ihtiyacı ve azalan iş gücü nedeniyle son dönemlerde tarımsal üretimde verimliliğin artması zorunlu hale geldi. Bu nedenle akıllı tarım olarak nitelendirilen tarımda teknolojik ekipmanların kullanımı oldukça yaygınlaştı. Akıllı tarım teknolojilerinin en önemlilerinden birisi olan otomatik dümenleme sistemleri, temelde traktör veya diğer tarım makinelerinin hassas GPS konum verileri yardımıyla daha önce belirlenmiş bir rotada hareket edebilmesini sağlayan özel geliştirilmiş bir sistemdir. Yani bu sistem kullandığınız tarımsal makineleri yarı otomatik hale getirir.
Faydalarını sıralayacak olursak, otomatik dümenleme sistemleri sayesinde tarımsal verimlilik ortalama %15 artış gösterir. Arazilerde boşluk bırakmadan ve üst üste işlem yapmadan verimli bir arazi kullanımı sağlar. Böylece gübreleme, ilaçlama gibi işlemlerde %10-20 oranında kullanım tasarrufu sağlanır. Araç hareketleri otomatik sağlandığı için kullanıcılara gece de hassas çalışabilme imkanı sunar. Gerekenden fazla süre araç kullanımının önüne geçildiği için yakıt tasarrufu sağlanır ve çevre kirliliği önlenmiş olur. İstikamet için kılavuzlama, metre çekme, kazık çakma gibi kolaylıklar sağlar. ZİHA nedir? Zirai ilaçlama yapan insansız hava araçlarıdır.
Zırhlı insansız hava aracı.
İHA uçan şeyler.
SİHA'yı biliyorum ama ZİHA'yı bilmiyorum.
ZİHA insansız hava aracı.
ZİHA, zirai insansız hava aracı.
Otomatik dümenleme nedir? Traktöre sonradan monte edilen GPS yardımıyla traktörün belirlenen rotada ilerlemesini sağlayan sistemdir.
Otomatik dümenleme herhangi bir cihazın kendi kendine otomatik şekilde dümenin yönetilmesidir. Mesela gemilerde falan.
Otomatik dümenleme büyük ihtimalle araçlarda kullanılan manuelden çıkıp otomatiğe geçme diyelim.
Hayatımda ilk defa duydum.
Hayatımda ilk defa duydum.
Belgeselde görmüştüm. Traktöre takılan bir aygıtın traktörün kendi kendine gitmesini sağlıyor.
Ön bellek nedir? Bilgisayarda verileri kısa süreli işleyen bellek türüdür.
Kısa süreli hafızayı işleyen bellektir.
Ön bellek bilgilerimizin hafızaya, bilgisayarda hafızaya aldığımız bir mekanizma.
Ön bellek. Bilmiyorum ya.
Belleğin önü mü?
Bilmiyordum.
Ön bellek bilgilerin ana belleğe atılmadan önce geçici olarak depolandığı yer olarak düşünülüyor.
Türkiye'de tarım teknolojilerinin kısa tarihçesi. 1914, üretimde azalan insan iş gücünü tamamlamak amacıyla gümrüksüz ithalat uygulaması kapsamında Almanya'dan bazı enerji ve iş makineleri alındı. 1924, Tarım Bakanlığı tarafından 221 adet traktör ithali yapıldı. 1936, tarım makineleri ile ilgili ilk resmi istatistikler yapıldı. 1944, Türkiye Zirai Donatım Kurumu kuruldu. 1949, ABD destekli Marshall Yardım Programı ile tarım makineleri varlığı arttı. 1954, Etimesgut Uçak Motoru Fabrikası'nda Türk Traktör Fabrikası kuruldu. 1979, ilk traktör ihracatı yapıldı. 2000, ülkedeki traktör sayısı 1 milyona ulaştı. 2010, Türkiye makine ihracatında 22 alt sektör arasında tarım makineleri sektörü ihracat miktarı değeri açısından 6. büyük sektör oldu. 2022, Türk Traktör 1 milyonuncu traktörü üretim bandından çıkarttı.
Günümüzde üretim adetleri bakımından yerli sanayi tarafından yapılması rasyonel olmayacak veya know-how'a dayanan unsurlar ihtiva eden, genel olarak büyük parsellere ve işletmelere uygun olarak imal edilmiş kapasite ve modellerde biçer döver, balya, kendi yürür silaj ve pamuk hasat makinesi dışında hemen hemen bütün tarımsal mekanizasyon araçları yerli imkanlarla ülkemizde yapılıp ihraç ediliyor. Bugün sektörün dünyada en saygını ve en büyüğü olarak kabul edilen Agritechnica Tarım Teknolojileri Fuarı'nda Türkiye en çok katılımcısı olan 4. ülke konumundadır.
Haberlerimizi izledik. Daha fazlasını tarım girişimcisi Ömer Faruk Koç'la konuşacağız. Teknolog devam ediyor. Ömer Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bugün sizlerle tarımın geleceğini konuşacağız. Burada da traktörümüz ve ekipmanları da var. Şimdi son zamanlarda tarım bayağı bir gelişiyor. Dünya tarımı konuşuyor. Özellikle Covid'den sonra tarım belki de daha fazla konuşulmaya başlandı. Ama teknoloji de çok gelişiyor. Peki teknoloji tarımın neresinde Ömer Bey?
Aslında teknoloji tarımın her yerinde. Bu geçmişte de böyleymiş. Burada gördüğümüz traktörleri, ekipmanları geliştirirken, mekanik teknolojisini kullanırken de öyleymiş. Bugünden sonra da öyle olacak. Özellikle yeni nesil yapay zeka, yazılım, bulut bilişim gibi teknolojiler tarımın her yerine girmek zorunda.
Peki pozitif mi etkiliyor teknoloji tarımı yoksa negatif yanları da var mı?
Normalde pozitif etkileri var ama bu yapay zeka gibi sistemlerin biraz özellikle negatif yönleri de ön plana çıkmaya başladığı için tarımda pozitif yönlü değişiklikleri geliştirmek üzere çalışmalar yapmak daha önemli. Biz pozitif yönünden bakıyoruz. Pozitif yönünü ön plana çıkarmaya çalışıyoruz.
Yani pozitif yönünü kullandıkları zaman çiftçilerimiz daha fazla para kazanabiliyorlar herhalde.
Pek tabii. Özellikle yeni nesil yapay zeka tabanlı sistemlerin geleneksel mekanik sistemlere göre yatırım geri dönüşü çok daha hızlı. 50 dekar arazide 5 ay gibi çok kısa bir sürede yatırım geri dönüşü sağlayan sistemler mevcut.
Kesinlikle. Peki siz tarım ve yapay zeka, çiftçilikle yazılımı bir araya getiren bir girişimcisiniz. Nasıl bunu yaptınız ve faydasını gördünüz mü?
Ben bir çiftçiyim. Üzerine bilgisayar yüksek mühendisliği şapkasını koydum. Uzun yıllar yapay zeka üzerine çalıştıktan sonra ilk zamanlarda üniversiteye başlamadan önce babamın mesleğiyle kendi mesleğimi birleştireceğim hayalim vardı. Bugün onu gerçekleştirdim. Faydasını da şöyle görüyorum. Bundan da mutlu oluyorum açıkçası. Bizim geliştirdiğimiz ürünleri, çözümleri kullanan çiftçilerden çok güzel bir sistem. Bizim yaptığımız işi daha kolaylaştırdı. Yapay zeka bizim işlerimizi hızlandırdı dedikleri zaman çok hoşuma gidiyor.
Bu arada hem çiftçisiniz hem de bilgisayar yüksek mühendisiniz. Bu iki kavram yan yana geldiği zaman başarısız olmak zaten çok mümkün değil. O zaman anlattığınıza göre tarımda geleneksellik bitti, dijital bir tarıma geçtik. Ne dersiniz?
Pek tabii dijital tarıma zaten geçtik. Geçmekte zorundaydık. Hatta daha ileri tarım tekniklerine, tarım 5.0'a geçmemiz gerekiyor. Çünkü dünyadaki insan nüfusu artıyor ve tarımda çalışan insan sayısı azalıyor. Yeni nesil teknolojilerle birim alan verimlerini artırmak için Tarım 5.0 çözümlerini, dijital tarım yöntemlerini kullanmamız gerekiyor.
Şimdi Ömer Bey, bizi izleyen çiftçilerimiz var, girişimcilerimiz var ve bu sektöre belki yatırım yapmak isteyen yatırımcılarımız var. Ben Kastamonluyum. Kastamonu'da 1000'den fazla köy var ve gözlemlerimi aktarmak isterim izin verirseniz. Şimdi Kastamonu'da köyler boşalıyor. Boşalmasa bile kalan köylerde de gençler çiftçiliğe devam etmek istemiyor. Peki bunu, yani tekrardan devam etmelerini teknolojiyle sağlayabilir miyiz? Hadi sağlasak diyelim. Teknolojiye ulaşmak çok mali bir disiplin, maliyet gerektirmiyor mu?
Şu an ülkemizdeki çiftçi kayıt sistemine göre çiftçinin ortalama yaşı 50 küsürlerde görünüyor.
50 küsür çok ciddi bir rakam.
Evet. Ciddi bir rakam ama şöyle bir anlatım yapmak istiyorum. Özellikle genç nesil ÇKS kaydı yapmadan babasının arazilerinde, dedesinin arazilerinde ve onun ÇKS kaydıyla çalıştığı için çalışan nüfus ortalaması yükselmiş durumda gibi görünüyor ama öyle değil. Bugün özellikle yeni nesil, Z kuşağı dediğimiz yeni nesil
Ki 26 milyondan bahsediyoruz.
çok büyük bir rakam ve İngiltere'nin de genç çiftçi olarak adlandırdığı 18-35 yaş arası nesil şu an Türkiye'de bayağı güzel tarım yapıyor ve yeni nesil teknolojilerle de çok iç içeler. Traktöründe bir problem varsa onu düzeltiyor. Bitki besleme ile alakalı yeni bir gübre çıktıysa onu kullanıyor. Yeni nesil ilaçlama tekniklerini kullanıyor ki zaten önemli olan nokta da burası. Sadece kendi çiftçiliğini düşünmüyor. Oradaki yatırım geri dönüşünü artırmaya çalışmıyor. Verimliliği artırmaya çalışmıyor. Aynı zamanda gelecek nesil için, onun da çocuğu için daha yaşanabilir bir dünya bırakmak adına toprağını kimyasaldan ayrı bir şekilde işlemeye çalışıyor.
O zaman gençler dijital tarımı daha çok seviyor, gelenekseli biraz reddediyor diyebiliriz.
Çok bilgili. Aynen öyle. Zaten kuşak çatışması da biraz buradan çıkıyor, babalarla, dedelerle. Yeni nesil gerçekten çok güzel tarım.
Sizde de oldu mu babanızla?
Yani bir yerde anlaşamadığımız noktalar oluyordu elbette.
Kim kazandı?
<laughs> İkimiz de kazandık diyeyim ben.
Babanız şu an dijital tarım yapıyor mu?
Pek tabii yapıyor. Zaten boynuz kulağa geçmeli diye bir tabir var ya. Boynuz kulağa geçmeli. Gerçekten geçmeli yani.
Evet. Çok teşekkürler. Şimdi teknoloji haberlerimiz var dünyada ve Türkiye'de. Onları seyredelim. Sonra sohbetimize devam edelim.
Bir otonom traktör projesi de ülkemizden. TÜBİTAK klasik olarak çalışan traktörleri modernize etmeyi başardı. 10 kişilik bir ekibin çalışması sonucunda geliştirilen kit traktörlere monte edildi. Monte edilen traktör uzaktan kumandayla sürücüye gerek kalmadan çalıştırıldı. Yarı otonom olarak çalışan bu traktörler yapay zeka destekli olarak görev yapıyor. Ekibin geliştirdiği kit alanında dünyada ilk 5'in arasındaki yerini aldı. Ekipten yapılan açıklamada traktörün istenilen düzeyde kullanıldığında verimliliği %8 artırdığı vurgulandı.
Buğday, arpa ve kanola tarım ürünlerine yapay zeka modeli desteği. Bir yazılım firmasının ürettiği yapay zeka modeli bu üç ürünün Türkiye genelindeki analizini ortaya çıkardı. Analiz sonucunda ürünlerin ekim alanları ve rekolte bilgileri paylaşıldı. Analizin %98'e kadar doğruluk gösterdiği açıklandı. Analiz sonucunda buğday ve arpanın ekim alanları ve rekolte miktarında artış gözlendi. Kanola fiyatlarındaki düşüşün ise ekim alanları ve rekolte miktarıyla doğru orantılı olduğu saptandı. Çukurova Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde kapalı dikey tarım yöntemiyle yapılan marul üretiminden elde edilen veriler yapay zeka ile birleştirilerek uygun üretim modeli oluşturuldu. Çalışmayla marul yetiştiriciliğinde uygun iklim koşullarının belirlenerek en kısa sürede ve yüksek verimde ürün alması hedefleniyor. Kapalı dikey tarım tesisleri toprakla tarım yapılamayan marjinal alanlarda, hatta şehir merkezlerinde, binaların içinde, çatılarında, iklimden ve mekandan bağımsız tam kontrollü bitki yetiştiriciliği imkanı sunuyor. Bu modelde toprak kullanmadan suda yetiştiricilik yapılıyor. Su kullanılarak bu yöntemle %95-98 oranında su tasarrufu sağlanıyor.
Ömer Bey, haberlerimizi büyük bir ilgiyle izledik. Yapay zeka tarıma damgayı vurmuş bile. Peki yapay zeka tarımı nasıl etkiliyor, sizden dinlemek isteriz.
Şöyle ki aslında çiftçilik şapkamla gördüğüm problemlerden başlayayım ben burada. Yapay zeka ile çözülebilecek tarımda çok fazla alan var. Özellikle ilaçlama, gübreleme ve çapalama gibi insan gücünün çok ihtiyaç olduğu, aynı zamanda kimyasal kullanımının çok fazla olduğu noktalar yapay zeka ile çözülebilir. Tarlalar biliyorsunuz homojen ekiliyor ama homojen büyümüyor. Çünkü heterojen bir toprak yapımız var ve bunu görerek, kameralarla görerek, analiz ederek, ona göre ilaçlayarak, ona göre gübreleyerek değişken oranlı çalışan sistemler yapay zeka ile mümkün.
Peki tarımda bu işsizlik yaratmayacak mı?
İşsizlik elbet yaratacak ama nüfus bilimcilerinde yaptığı araştırmalara göre tarımda çalışan nüfus insan sayısı azaldığı için geçmişte daha fazla insanla daha az insanı besleyebilen çiftçiler bugün daha az insanla daha fazla insanı besleyebilir olacaklar.
Kesinlikle, ama verimliliği kesinlikle artacak diyebilirsiniz.
Kesinlikle öyle.
Peki dünyada ne durumdayız? Siz şimdi çok başarılı bir girişimcisiniz. G20'ye gittiniz, Amerika'daki en büyük teknoloji fuarı CES'te vardınız, birçok yerde vardınız. Türkiye ne konumda? Dünyaya göre ne konumda? Bir de dünyada hangi ülkeler bu konuda ön sıralarda yer alıyor?
Öncelikle ülke olarak dünyada iyi bir noktada olduğumuzu söyleyebilirim.
Var mı bir sıralaması bunun?
Traktör üretiminde 4. sıradayız.
Dördüncü sırada.
Global tarım ürünleri üretiminde de 30-31. sırada olmuş olmamız lazım ama teknoloji tarafında hala eksiyiz ülke olarak. Özellikle Amerika'da CES'te dünyanın en büyük elektronik fuarlarının açılışını bir tarım firması yaptı, Amerikalı. Amerika biliyorsunuz tarım anlamında da çok ünlü ve elektrik, elektronik, yapay zeka gibi sektörlerde de çok iyi.
Yapay zekayı tarıma uyarlamış durumdalar. Hindistan'a gittiğimizde oradaki G20 zirvesinde de bunu gördüm. Tüm dünyadan katılan 30 tane ülkenin delegeleri, temsilcileri, tarım girişimleri.
Siz de oradaydınız.
Biz de oradaydık. Kendi ülkemizdeki çalışmalarımızı bahsettik ve diğerlerini dinledik. En çok ön plana çıkan Almanya, Hollanda, İngiltere ve Amerika diyebilirim. Özellikle Amerika bayağı hani ilerlemiş durumda.
Peki ne yapıyorlardı ilerideler?
Bir defa bütün yaptıkları teknolojik geliştirmelerin içerisinde yapay zeka var.
Yapay zeka.
Bizlerin korktuğu yapay zeka onların birinci elden kullandığı yazılım çözümü aslında.
Belki teknoloji okuryazarlığı biraz daha fazla.
Daha yukarıda ve çiftçiler yapay zekayı kullanmışlar aylarca, yıllarca. Karşılıklı röportaj yapıyorlardı. Yapay zekayı değerlendiriyordu mesela çiftçiler, öyle söyleyeyim.
Biz peki ne zaman ilk ona girebiliriz yapay zeka ve tarımda?
Yani bu hızla gidersek biraz zor ama ivmemizi, hızımızı biraz artırırsak önümüzdeki 5 yıl içerisinde bu sektörde yerimizi alabiliriz diye düşünüyorum.
Ben de umut ediyorum. Peki bizi izleyenlere öyle bir meslek söyleyin ki ya da meslekler söyleyin ki yani gelecekte tarımla ilgili şu konular çok ön plana çıkacak ve şu mesleklere özellikle eğilin dediğiniz neler var?
Globalde agronomist mesleği özel.
Nedir agronomist?
Agronomist ziraat mühendisinin daha süslü hali diyeyim ben ama şimdi nasıl bir çiftçi sadece çiftçilikle uğraşmıyorsa mekanik, elektrik, elektronik, yazılım, iklim bilimci ve benzeri birçok sektörü içerisinde barındırıyorsa agronomist de öyle aslında ve agronomist kelimesinin içerisinde birçok meslek var. Özellikle veri bilimciliği, özellikle veri tabanı yönetimi, özellikle bilgisayarlı görü algoritmalarını geliştiren insanlar gibi çok fazla mesleği içerisinde barındıran bir kelime. Bugün bir ziraat mühendisi dediğimiz zaman altında bir dünya şey varsa, meslek varsa, agronomistin de altında bir dünya meslek olacak ve orada en çok ön plana çıkanlar yapay zeka tabanlı olacak diyebilirim.
Peki dikey tarım? Dikey tarım uzmanı da birçok gazetede okuyorum ben de. Dikey tarım uzmanı da geleceğin mesleklerinden birisi olarak düşünülüyor. Ne dersiniz, doğru mu bu?
Doğru. Dikey tarım da aslında geleneksel yöntemlerin topraksız versiyonuyla yapılan bir tarım. İçerisinde yapay zeka tabanlı çözümler kullanılırsa yine dikey tarım işi de gayet güzel bir yol alacaktır diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi son zamanlarda özellikle Amerika'da blockchain ve metaverse teknolojisi tarımda da kullanılmaya başlandı. Siz buna katılıyor musunuz? Blockchain ve metaverse tarımın neresinde?
Katılırım çünkü yeni nesil teknolojinin tarımda kullanılmasına her zaman açık olan bir bireyim. Özellikle Metaverse ile uzaktan predictive maintenance, yani kestirimci bakım yapılabilmesi, servis elemanlarını sahaya ulaşmadan hızlıca yerinde hizmet verebilmesi gibi örnekler.
Blockchain teknolojisiyle hangi toprakta yetişen hangi domatese, hangi gübrenin atıldığı, hangi çiftlikte yetiştiğinin bilgisinin izlenebilirliğinin sağlanması gibi teknikler bireysel kullanıcılar olarak insanların hayatını ve tarımı baştan sona değiştirebilecek teknolojiler olarak görüyorum. O yüzden yapay zekayı ne kadar çok savunuyorsam tarımda kullanılması için blockchain ve metaverse'ün de kullanılması gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi yapay zeka diyoruz, blockchain diyoruz, metaverse diyoruz. Şimdi benim Kastamonu'daki köylüm, Konya'daki köylünüz bunları nasıl bilecek? Yani teknoloji okuryazarlığı bence çok önemli oldu burada. İnsan kaynağı açısından da Türkiye'de bilmiyorum kaç tane tarım üniversitesi var. Belki bunları yaygınlaştırmak lazım. Ne dersiniz?
Tarım üniversiteleri yaygınlaşmalı. Özellikle vakıf kanadında çok ilerliyor burası. Çünkü vakıflar tarımın içinde büyüyen, yetişen kurumlar olduğu için yeni nesli tarım özelinde yetiştirmek için bir bilgi sahibi olmuş kurumlar. Ama daha fazla olması lazım. Daha fazla insan gücü yetiştirmemiz lazım ve bu insan gücünü geleneksel tekniklerle değil, yeni nesil teknolojilerle donatarak yetiştirmemiz lazım.
Ben eminim ki şimdi düşünüyorum da bizim çiftçimiz, girişimcilerimiz yapay zekayı, blockchain'i, metaverse'ü daha iyi bilse ve tarımda kullansa biz belki bir dahaki yayınımızda Türkiye ilk beşe geri diyebileceğiz. Ama bu konuda biraz daha bilgi birikimini arttırmak, toplumsal farkındalığı arttırmak ve çiftçilere gidip de ey çiftçim yapay zekayı kullanırsan bak daha fazla para kazanırsın, daha fazla verimli olur diye anlatmak lazım. Anlatmaya sizin gibi girişimcilerimizin devam etmesi lazım.
Evet.
Şimdi halkımıza tarımın geleceğini sorduk. Hep birlikte izleyelim, sohbetimize devam edelim.
Tarımda çalışan insan gücünün artması için bence insanların öncelikle köyden kaçmamasını sağlamak gerekiyor.
Teknolojiyi katacak olursa bu konularda insan gücünün de verimli olarak kullanılması, değişik tarım için değişik işler için de tarımda değişik işleri de yapılması şartıyla şeyleri sağlayabiliriz. İnsan gücünü de fazlalaştırabiliriz.
Tarım alanlarında çalışmak insan gücü açısından zor bir iş ve insan gücünün tarım alanlarında çalışan insan sayısının azalması günümüzde makineleşmeyle ve otomatik tarım çalışmalarıyla azalması normal.
Robotik ürünlerin üzerinde insanlar makine başında daha çok çalışabilir. Hem insan gücü olarak daha az güç sarf ederek güzel çalışmalar yapabiliriz.
Yani şu anki durumda tarım ve yapay zeka kelimelerini bir arada şu anki tarım ve köylünün durumunu düşününce bir arada pek düşünemiyorum.
Normal olarak yapay zekanın tarımın daha iyi gelişmesinde kullanılabilir.
Tarım alanlarında sıkıntı çıkaran bir böcek, bir mikroorganizma olan durumlarda sadece o alana yönelik ilaçlama yapılabilir ve otomatik bir şekilde daha verimli süreçler elde edilebilir örneğin.
Şu anda günümüzde yapay zekanın da gelişmesiyle beraber ikisi çok yan yana uyumlu oluyor. Yani bu konuda gelişirsek bence daha iyi yerlere varabiliriz tarım konusunda.
Verimi sonuna kadar kullanabilmek için dijital dünyayı ve teknolojiyi de kullanmak gerekiyor.
Normal olarak dijital dönüşüm tüm sahalarda gerekli bir şeydir. Tarım için de daha verimli ve daha düzgün kullanım için teknolojinin ve dijital dönüşümün ihtiyacı olan bir konudur.
Bence tabii ki de gerekli. Günümüz çağında yapay zeka da çok ilerlemişken tarım konusuna neden girilmesin yapay zekada?
Sadece tarımda değil, daha sürdürülebilir ve yaşanabilir dünya için öncelikle büyük şirketlerin ve hayatımızın en küçük alanına kadar bizim hayatımızı daha sürdürülebilirliğe yönelik değiştirmemiz gerekiyor.
Ömer Bey, röportajlarımızı büyük bir ilgiyle izledik. Gençlerimiz özellikle tarımda dijital dönüşümün gerekli olduğunu düşünüyorlar. Bence de gerekli. Orta yaş segmentimiz biraz daha az gerekli görüyorlar. Umarım gençlerimizin fikirleri daha çok ağır basar diyelim. Şimdi son günlerde Paris İklim Anlaşması var. Avrupa Birliği'nin yeşil dönüşümle ilgili adımları var. Sizce ne kadar önemli bu projeler, bu markalar, bu konular?
Geçmişte yapılan tarıma baktığımız zaman aslında geleneksel teknolojilerle çok da fazla bir şey yapamamışız. Ama bugün sürdürülebilirlik, dijital dönüşüm ve yapay zeka gibi teknikler Avrupa Birliği Yeşil Mutabakatı'nın Paris İklim Anlaşması'nın da işaret ettiği noktalarda verimli, daha az kimyasal kullanan, verimsizliği minimize eden teknolojiler olarak vurgulanıyor. Bunlar çok önemli şeyler çünkü daha küçük arazilerden, daha birim alanlardan alınan mevcut verimler aslında yetersiz. Ve dikkat ettiysek hep gençler konuşuyorlar burada.
Evet.
Gençler konuya çok sıcak bakıyorlar. Ve yeni teknolojiyi bilerek bunu söyleyebiliyorlar. Paris İklim Anlaşması'nın
Ki Türkiye'de kabul etti Paris İklim Anlaşması'nı.
aynen öyle 2018'de imzalanmıştı. Avrupa Birliği Yeşil Mutabakatı'nın ne olduğunu bilen bir nesil yapay zekanın da tarımda kullanmasını kabul ediyor. Çünkü yapay zeka ile tarımda sürdürülebilir dijital dönüşümün daha verimli olacağının farkında. Sadece kendisi için değil, belki çocuğu, belki torunu için de bunu istiyor. Çünkü biraz önce de konuştuk. Yapay zeka tabanlı teknolojilerle sadece verimliliği artırmakla kalmıyoruz. Kimyasal kullanımını da azaltabiliyoruz aslında. Bu yüzden bu çok önemli.
Kesinlikle. Şimdi iklim krizi kapımızda, hatta geldi. Gıda krizi kapımızda, su krizi kapımızda. Bir tarım girişimcisi olarak bunun çözümünü teknolojide mi görüyorsunuz?
Kesinlikle teknolojide görüyorum. Aynı zamanda bir mühendis olarak her zaman teknolojinin kullanılması gerektiğinin taraftarıyım. Ve o bilim kurgu filmlerindeki gördüğümüz negatif senaryoları da her zaman pozitif teknolojileri kullanarak aştıklarını bildiğim için Konuşmanın başında da bahsettiğimiz gibi her zaman teknoloji kullanılmalı ve ilk dönüşüm insanoğlunun ilk mesleği olan tarımdan başlamalı diyorum.
Tarımda başlar kesinlikle. Şimdi önümüzde bir traktör ve ekipmanı var. Bu traktör bildiğim kadarıyla geleneksel bir traktör. Peki bunu çiftçilerimiz nasıl akıllıya çevirebiliyorlar? Yani özellikle benim gördüğüm çok çiftçi arkadaşımız diyor ki ben akıllı tarıma geçerken traktörümü akıllı yapmam için çok ciddi bir maliyet gerektirir diyor. Çok maliyetli mi?
Sıfırdan alınıp kullanıldığı zaman çok maliyetli. Çünkü fabrika çıkışı olan ürünlerde maliyetler yüksek olabiliyor. Ama retrofit dediğimiz sonradan akıllandırılan teknolojilerin maliyetleri düşük. Ve yatırım geri dönüş süreleri de çok kısa. 50 dekar 5 ay gibi çok kısa bir süre. Mevcut traktöre, mevcut ekipmana entegre olabilen, ikisiyle de konuşan, bulut bağlantısı üzerinden cep telefonunuzla uzaktan yönetebildiğiniz ve hassas tarım yöntemiyle çalışan sistemler, traktörü tarlada optimal rotada konumlayarak ilaçlama makinesini, gübreleme makinesini de akıllandıran sistemlerin maliyetleri şu an teknoloji ulaşılabilir olduğu için uygun rakamlar.
Korkulacak bir durum değil aslında yani ve daha verimli hale geldiğini tekrar vurgulamak isteriz herhalde.
Aynen öyle. Kesinlikle çok daha verimli ve çok daha akıllı hale gelen cihazlar oluyorlar ve en önemlisi şunu söyleyeyim. Traktör geleneksel bir demir yığınından akıllı veri toplayan bir cihaza dönüşüyor. En önemlisi orası.
Kesinlikle, kesinlikle Türkiye'nin de buna ihtiyacı var. Akıllı tarıma, akıllı traktörlere ihtiyacı var. Son birkaç dakikamız. Şimdi karşımda bir girişimci var. Bir yüksek bilgisayar mühendisi var. Bizi izleyen girişimcilere, çiftçilere, halkımıza neler tavsiye etmek istersiniz?
Öncelikle çiftçilere her zaman teknolojiden yana olmaları ve yeni teknoloji denemelerini söylemek istiyorum. Çünkü yeni nesil sistemler her zaman ilk aşamada ulaşılabilir olmasa da sonradan çok verimli ve uygulanabilir oluyorlar. Girişimcilere de şunu söylemem daha doğru olur zannediyorum. Kalıtım bilgi çok önemli ve karanlıkları aydınlığa çıkaracak noktada o yolu yürüme gayretinde bulunmaları lazım. Biraz kendi yaşamımdan bu deneyimleri bu şekilde aktarmış.
Pes etmemek lazım, ikna kabiliyetlerini geliştirmeleri lazım ve teknoloji bilgi birikimlerini herkesin arttırması lazım.
Yılmamak lazım.
Tekrar söyleyelim, bizim çiftçilerimiz yapay zekayı bilseler, Metaverse'ü bilseler, blockchain'i bilseler, bunu kullansalar belki Türkiye'de ilk 10 ekonomiye girme hedefini tarımla tutturabilir.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ömer Bey çok teşekkürler. Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim Zafer Bey. Çok sağ olun.
Sağ olun. Bu hafta tarımın geleceğini tarım girişimcisi Ömer Faruk Koç'la konuştuk. Önümüzdeki hafta yeni konu ve konuklarla Teknolog'da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.